Merhaba arkadaşlar, bu videoda Rivalz projesinde rclient nasıl kurulur onu göstereceğim. Biliyorsunuz bununla ilgili daha önceden bir fluid paylaşmıştım. Şimdi de bunun üzerinden client kuracağımızı göstereceğim. Önceden Windows üzerinde kuruluyordu, Ubuntu üzerinde, VPS üzerinde kurulumu zordu ama artık da kolay, kodlarını da hazırladım. Öncelikle birkaç uyarı yapmam gerekiyor. Bu testnet olduğu için, testnet dosyaları olduğu için bunları kesinlikle kendi özel bilgisayarınızda çalıştırmayın arkadaşlar. En uygunu VPS'lerdir, bulut sistemleridir. Bunu çalıştırırken de önemli node'ların ya da mainnet'te node çalıştırıyorsanız o VPS'in yanında bunu kurmamanızı öneriyorum. Çünkü test olduğu için ne olacağı belli olmaz. Daha sonradan problem yaşayabilirsiniz. Bunun sorumluluğu sizde, ben buradan uyarmış olayım. Her ihtimale karşı ben bu node'u Hetzner üzerinde çalıştırmıyorum. Biliyorsunuz Hetzner'dan üyelik zor alınıyor. Bazı node'larda herhangi bir şeye sebebiyet verip hesabın kapatılmasına neden olursa bunun geri dönüşü olmuyor. O yüzden ben bunu Hetzner'da çalıştırmıyorum. Contabo olur, Linode olur, DigitalOcean olur veya farklı bir VPS sağlayıcı olur. Kullanabilirsiniz. Hetzner'ı da kullanabilirsiniz. Bu benim tercihim. Kullanmama benim tercihim. Yoksa herhangi bir şey oldu, şu oldu kullanmıyorum değil. Ben kendi tercihimle bunu kullanmıyorum. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu ekrana geliyorsunuz. Bu ekrana geldikten sonra sizden cüzdan adresinizi bağlamanızı istiyor. Cüzdan adresinizi bağladıktan sonra da bu şekilde bir ekrana geliyorsunuz. Şimdi eğer benim paylaştığım ilk tweetten işlemleri yaptıysanız zaten bu ekran otomatik olarak açılır sizde. İlk defa giriyorsanız da dediğim şekilde açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu ekrana gelebilirsiniz. Şimdi burada birinci bölüm bitmişti. İkinci bölümde başlayalı birkaç gün oldu. Birkaç epoch olacak, galiba 5 taneydi. Burada hepsi, bütün epoch'larda görevler yapıp puanlar alacağız. Şimdi burada direkt sosyal kısma giriyorsunuz. Twitter'ınızı bağlayın, Discord'unuzu bağlayın. Size bu şekilde bir puan verecek. GAX görevleri var. Bunları da yapıyorsunuz. Ayrıca da referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşıp davet ettiğinizde bunlardan da ekstra puan alıyorsunuz. Herhangi bir full paylaşırsanız da bunu yollayarak da eğer takım uygun görürse size özel olarak puan veriyor. Az önceki bahsettiğim rclient'i çalıştırarak da puan toplayabiliyorsunuz. Buradaki çalıştırdığınız sistemin özelliklerine göre size saatlik bir puan veriyor. Görüyorsunuz benim burada farklı farklı rclient'lerimiz var. Bunun bazısı saatte 150 alırken bazısı saatte 562 puan alıyor. Bunu az sonraki kurulumu gösterdiğimde gireceğiniz değerlere göre sistem otomatik size bu değeri veriyor. Boşta VPS'iniz varsa veya testnet çalıştırıyorsanız, önemli bir node değilse yanına bunu kurarak puan toplayabilirsiniz. Bu sistemin içerisinde referans da önemli. Bunu söylemeden geçmek haksızlık olur. Referans sistemi ayrıca size kazandırıyor. Buradaki bunu yayınlamadaki benim amacım, eğer boşta VPS'iniz varsa, testnet çalıştırıyorsanız, orada bir boşluk varsa, bu node'u kurabilecekseniz düşük de olsa o puanları sadece node çalıştırarak arka planda toplamanız. İsteyenler bu şekilde bunu kullanabilirler. Şimdi kuruluma geçeceğiz. GitHub linkine tıkladığınızda sizi bu şekilde bir ekrana getiriyor. Burada hazırladığım kodları bulabilirsiniz. Başlamadan önce şuradaki fork ve yıldız yazısına tıklarsanız bana destek vermiş olursunuz. Bunun için de teşekkür ederim. Şimdi öncelikle aşağıya indiğimizde burada sistem gereksinimleri 4 çekirdek, 4 GB RAM ve 50 GB minimum sistem gereksinimleri olarak bize vermiş. O yüzden zaten birçok yere kurabiliyoruz. Şimdi buradaki kodları sırayla giriyoruz. Öncelikle bir sistemimizi update edelim. Ayrıca bu programın adı da PuTTY. PuTTY programını nasıl kullanacağınızı da şu anda sağ üst tarafta bir kart var. Ona tıklayarak o videoya giderek görebilirsiniz. Bununla ilgili anlatımı da eğitim videosunda yayınlamıştım. Şimdi ilk kodu şu şekilde yükleyelim. İkinci kodu giriyoruz. Tmux'u yükleyeceğiz. Şimdi burada Tmux ekranı açıyoruz. Bunu ekranı açmazsak olmaz. Burada çalışacak çünkü Tmux ekranı önemli. Tmux'u da açtık. Şimdi Node.js'i yüklüyoruz. Enter'ladık. Burada bunu büyük Y ile enter'ladığımızda bu şekilde yükleme devam ediyor. Bazı yüklemeler sizin sisteminizin özelliğine göre uzun sürebilir. Yükleme geçtik. Buna başlattık. Dediğim gibi bazıları uzun sürebilir. Bu yüklemeyi de yaptık. Şimdi diğer kodda versiyonu kontrol ediyoruz. Daha sonra buradaki şöyle başlayan kodu şöyle sona kadar alıp yüklemeyi yaptık. Bunu giriyoruz. Buradan listelemeyi yapıyoruz. Şu versiyonla yükledik bir sonraki kodda. Şimdi de rivalz Node ile ilgili client. Evet, sizde de bu şekilde güncelleme ile ilgili bir uyarı geliyorsa şunu da çalıştırırsınız. Ne olur ne olmaz. Bazılarında size gelmeyebilir. Çalıştırdıktan sonra son koda geçiyoruz. Ve de burada artık client'i başlatacağız ve bize sorular soruyor. Burada ilk sorduğu soru az önceki gösterdiğimiz buradaki sitede, buraya siteye bağlandığınız cüzdan adresi. Cüzdan adresinizi yapıştırdınız. Enter. Burada sizden VPS'in üzerindeki işlemcilerden kaç tanesini kullanmasını istediğinizi soruyor. Maksimum 4 varmış. Siz hangi kaç tanesini kullanmasını istiyorsanız sayıyı buraya giriyorsunuz. 4 yaptım. Burada da aynı şekilde RAM'i soruyor. Maksimum RAM 8 GB sisteminki 8 yapabilirsiniz ya da başka node çalışıyorsa ona göre değer verirsiniz. Bu açıdan avantajlı bu node. Enter. Burada disk tipini seçiyoruz.
Onu da seçtik, enterladık. Şimdi burada bize hard disk miktarını soruyor. Toplam 159,5 GB varmış. Bunun kaçta kaçını kullansın diye size soruyor. Burada hard disk miktarınız önemli. Buraya verdiğiniz değerler önemli. Çünkü az sonraki puanlamada bu değerleri verdiğiniz bu değerlere göre orayı yükseltiyor. Hard disk de bunu etkileyen önemli nedenler, önemli değerlerden bir tanesi. Ben direkt 159 yazdım, enterladım ve de bundan sonra bakın yazılar akmaya başladı. Bu yazılar akmaya başladıktan sonra sistemde sıkıntı yoktur. Şimdi şurada Tmux'u nasıl kullanacağızla alakalı yazı yazmıştım. Onu da göstereyim. CTRL B, D'ye bastığınızda arka plana atar Tmux ekranına. Tmux ls yazdığınızda Tmux'unuzun ekranınızın adını gösterir. Sol taraftaki 0 adıdır. Size farklı bir şey de yazabilir. Oradaki adıdır. Peki buna tekrar şu şekilde giriyoruz. Tmux T. Şimdi de adını yazıyoruz. 0. Bakın ekrana bu şekilde geldi. Burayı direkt Tmux ekranındayken kapatabilirsiniz. Sorun olmaz. Şimdi tekrar bu ekrana geldik. Şurada My Clients bölümünde direkt client'iniz görünür. Göründükten sonra şuna basıyorsunuz. Validate'e basıyorsunuz. Bu ekrana geliyor. Burada şimdi not validate yazar. Şuraya sağ üst taraftaki kutucuğa tıklıyorsunuz. Ve de kaç tane şu an node kurduysanız, iki tane kurduysanız 2, bir tane kurduysanız 1. Bunları direkt validate durumuna alıyor ve artık puan kazanma durumuna geçiyorsunuz. Mesela en son yüklediğim, az önceki yüklediğim node 29.81 puan getirecekmiş bana saat başında. Burada buna göre sıralama olacak, toplam puanlar hesaplanacak ve ona göre bir ödül dağıtımı olacak. Dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam şu an 2'deyiz ve de 5 tane bölüm olacak ya da 4. Bu şekilde puanları toplayarak en sonunda bize bir ödül dağıtımı olacak. Bu projeye önem veriyorum. Celestia ile bağlantısı olduğu için. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.